Bize gösterdiği arabaya bak. Gıcır gıcır.
Şuna baksana emmi ya. Bize gösterdiği arabayla dışarıdaki arabanın alakası var mı ya? Şuna bir bakar mısın?
Lan hurdaya satacağımız Peugeot'u mu sattın?
Bize sattığın aracı hurdaya mı ayıracaktın sen?
Ya hurdaya ayıracağız demeyelim de parça parça satacaktık. Size tüm sattık. Ne oldu ki?
Emmi Allah için şu arabaya bir bakak gel ya.
Neyi var cincik cincik maşallah ilk günkü gibi.
Ya emmi, ya senin çocukta sorun var ya da bizde sorun var.
Yok canım. Benim oğlanın kusuru olur mu? Bu arabanın biraz son kullanma tarihi geçmiş. Ben sizin paranızı iade edeceğim, araba kalsın.
Adam anlayışlı çıktı yine de.
Yarın geliriz biz para işini konuşuruz emmi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Araç bakıyorduk.
Ya bura giriş çok fazla bakmayın gelin. Bütçe ne kadar abi sizin?
yüz elli iki yüz bin lira.
yüz elli iki yüz bin lira abi, şöyle direkt gidin. Galeri en sonunda sitede oradan alın.
Allah Allah. Ne yaşadık lan?
Nasıl esnaf bunlar ya?
Allah Allah.